Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor'dan kaçış oynuyoruz. Gerçekten çok ama çok eğlenceli bir oyun olacak. Şimdiden videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz böyle çok daha fazla video gelecek bu arada. Hemen geçiyorum, inanamıyorum ya. Bu karşıya geçmek ne kadar zormuş arkadaşlar. Yani çok zormuş. Şimdi beni Hello Neighbor yakalayacak. Aha, uçağıma atlayıp gidebilirim buradan. Demek ki birileri, birileri onu yakalayacağımdan korkuyor. Ha ha ha, geliyorum ben. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiniz değil mi? Bakın taklalar atıyorum videoyu beğenmeniz için. Evet, şimdi karşıya geçmenin zamanı. Artık çok dikkatli olacağım. Şimdi hop tuttum, işte oldu arkadaşlar. Şu an karşıya geçeceğim. Sallan. Hadi ya, yakalanacağız, çabuk ol biraz. Heh, işte oldu. Süpersin dostum, süpersin. Şimdi buralardan çık bakalım. Aa, buradan geçecekmişiz işte ya. Bir saattir boşuna uğraşıyormuşuz arkadaşlar. Boşuna uğraşıyormuşuz. Geçtim. Hop, at kendini, at at at. Harikasın ya. Gerçekten çok iyi oldu. Hop, bir de buraya çıkalım. Gerçekten süpermiş. Bir de böyle. Hop, bir de böyle. Harikasın dostum. İnanamıyorum, çok ince bir çizgi var burada. Of, son anda tuttum. Son anda tuttum arkadaşlar. Var ya, tutamasam yanmıştık ha. Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım? İnanamıyorum. Burada mı kaldım yoksa? Eh, tuttum işte. Tamam, şimdi şu kolumu da, ay, şunu çekebilsem şu kenara. Eh, tamam, kafamla ittim ya, kafamla. Evet, çok güzel, harika. Tamam arkadaşlar. Bir son bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Videoyu beğenip abone oldunuz değil mi? Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip bana haber verebilirsiniz. Yani ben anlarım ki çok kişi beğendi. Böyle videolar isteniyor. Ben de böyle videolar çekerim. Aha, ben geldim, ben geldim. Hop, bensiz video olmaz. Şimdi aa, arkaya geçmeyi başardım. Hoppala. Uf, son anda tuttum. Son anda tuttum he. Son anda. Az daha gidiyordum ha. Vay, manzaraya bak, masmavi bir gök. Harika, gerçekten çok süper manzara varmış. Buraya ambulans koymuşlar, bunu çekmemişler. Ben buradan geçemiyordum ya. Geçemiyordum. Yani var ya, belki de nerede çocukları yakalayamayacaktım. Yakalayamam lazım çocukları. Acaba nerede bu çocuklar? Aa, kaç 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 kaç. Köprüden hızlı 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 geç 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 geç. Hadi dostum, hadi, süper. <laughs> Harika gerçekten arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde karşıya geçmeyi başardık. Şimdi buradan geçeceğiz bu sefer de. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Gerçekten ben bayıldım bu oyuna. Şimdi hop buradan şöyle. Oo, bu da neymiş ya? Şöyle biraz kendimi geri çekeyim işte. Çek kendini işte, harikasın dostum. Harikasın dostum. Gerçekten süper gidiyorsun. Harika gittiğini söylemeliyim. Şimdi buradan hop kendimi çektim. Hadi dostum, süper.
Hadi. Olamaz ya. Gerçekten çok zormuş burası. Bu parkur ne kadar zor arkadaşlar. Aa, olamaz ya. Olamaz ya. Ama neyse, çok da fazla geri gitmedik. Hemen geri basabiliriz arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkabiliriz. Gerçekten çok iyi tırmanıyor bu dostum ya. Dostum sen harika tırmanıyorsun, biliyor musun? Şimdi şöyle hop. <laughs> Ya olamaz ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok mücadeleci bir oyun. Ben bu oyunu çok sevdim. Şimdi şöyle bir daha çıkacağım. Bu sefer, bu sefer düşmeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer düşmeyeceğim. Kesinlikle oradan karşıya geçmeyi başaracağım. Hadi bakalım. Şöyle çıktım. Çok güzel. Buradan da çıktım. Harika harika harika. Şimdi buradan tutacağım bu sefer. Hop. Hadi. üç, iki, bir. Aha. Şimdi buradan çıkmanın bir yolunu bulursam bence rahatlıkla, rahatlıkla var ya her şeyi bulabilirim. Evet arkadaşlar, her şeyi bulabilirim. Ama burayı çok zor yapmışlar. Ben buradan nasıl çıkacağım ya? Şöyle çıkayım bakayım kenardan zıplaya zıplaya. Ha şöyle köşeden ha ha. Çıktım. Benden kaçış yok. Benden kaçış olamaz ya. Ha ha, çok güzel bir şekilde buraya da geçtik. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor böyle. Aa, bu da ne ya? Çok küçük bir yer yapmışsınız kardeşim. Ben kocaman bir karakterim. Of ya, inanamıyorum arkadaşlar. Tamam, son son. Bu sefer gerçekten çok iyi yapacağız. Ben bayağı çok sinirlendim. Bakalım bu dostum sinirlenince ne kadar iyi yapacak. Bence oraya var ya bu sefer tek seferde geçer. Ben öyle düşünüyorum. Hadi bakalım, şöyle çektim elimi, hop tuttum. İşte geldik arkadaşlar. Geldik geldik geldik. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Bakalım bu sefer geçebilecek mi? Gerçekten yakalanmak istemiyorum kimseye. Evet, çok iyi gidiyor. Harikasın dostum. Şimdi çek. Tut onu. Evet işte harika gidiyoruz. Süper süper süper. Of. Aman dostum aman, sakın ha sakın <laughs> ya. Ya olamaz ya. Aha, birileri galiba önde geri kalmış. Hemen ben gitmeliyim. Şöyle biraz kendimi çekeyim. İnanamıyorum. Bu ne böyle? Bu ne böyle, silindir pistonların oraya geldim. İnanamıyorum. Ben buradan nasıl geçeceğim? Şöyle biraz etrafıma bakayım, buralarda neler varmış. Aha, bir araçlar varmış. Bu araçla acaba karşıya geçebilir miyim? Hiç bilmiyorum. Hemen bakacağız. <laughs> Çok güzel, çok. Her şeye binebilirim burada. Hop, inanamıyorum. Bu da ne? Çok hızlı gidiyor. Olamaz. Son anda tuttum ya. Son... Aha, kafam sıkı... Ya bu ne? Buraya sıkıştım. İnanamıyorum, buraya sıkıştım. Beni kurtarın. Olamaz. Evet arkadaşlar, çok hızlı gittim. Bu sefer bayağı hızlı ilerledim. Ve bence kalenin içinde saklanacak çok güzel bir yer bulabiliriz diye düşünüyorum. Aynen öyle. Hadi bakalım kalenin içine doğru saklanmaya gidelim. Şöyle kendimi çektim buradan. Wow, ne kadar güzel bir yere gelmişim. Baksanıza. Her şey ne kadar hızlı ilerliyor, dönüyor. Acayip bir yermiş burası.
Bu tarafta ne varmış? Bu tarafta inşaat araçları varmış. Bu tarafta kale varmış. Harika bir şekilde buradan zıplaya zıplaya geçtim arkadaşlar. Ya olamaz. Olamaz, burayı geçemedim maalesef. Bakalım başka neler neler var. Hmm. Şöyle tuttum kendimi, çektim. Hop çektim. Hop çektim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, harika. Bunlar neymiş? Bunlar bir şey değilmiş. Hmm, bakalım buralarda neler varmış. Çok güzel, çok güzel. Şimdi hmm, şöyle biraz araştırma yapmam lazım arkadaşlar. Neresi benim için daha iyi bir saklanma alanı olabilir? Evet, bunu araştırmam gerekiyor. Ve bakalım etrafımızda bizim neler var. Aa, şurada küçük bir ev varmış. Belki de burada saklanmalıyım. Burası mı? Aa, ne kadar büyük bir şey bu. Bir top, kocaman bir top. Acaba ağır mıdır bu? Tutabilir miyim? Hadi hemen gelin deneyelim. Şöyle topu çıkacağım bu taraftan. Çıktım. Çok güzel. Buradan da geçtim. Harika harika harika, süper. Şimdi şöyle sağ sol yapacağım. Wow, bakın ne kadar güzel ilerliyor. İnanılmaz güzel ilerliyor arkadaşlar, bakın. Sağ sol sağ sol. Hop, tamam, süper. Şöyle tutayım bunu. Nasılsın bakayım top? Oo, çok ağırmış ama çok esnek. Gerçekten çok güzel arkadaşlar, harika. Baksanıza, çok eğlenceli. Bu evde neler varmış? Olamaz. Beni başa mı döndürdünüz? Beni niye başa döndürdünüz ya? Benim yakalamam gereken kişiler var. Tamam, şimdi anladım oyunu. Bak burada zıplayacağım. Yukarı çıkarken atlasam mı iyi olur yoksa aşağı mı? Yukarı çıkarken iyi olur. Of ya, yine yanlış yaptım. Ama neyse, düşmedim ve kendimi içine atabilirim bunun. Şöyle hop. Ay geç kaldım, geç kaldım. Aman kafanı çıkar oradan, yine sıkışacak. Hop çık şimdi. Aha, ikinciye geçmeyi başardım arkadaşlar. Harika bir şekilde başardım. Şöyle tutuyorum kendimi. Şöyle etraftan döneyim. Döndüm döndüm döndüm. Harika, çok iyi gidiyorum. Vay arkadaş ya, yine düştüm, olamaz ya, olamaz ya. Olamaz, ne güzel iki tane ilerlemiştim ama maalesef olmadı. Neyse, olacak olacak, inanıyorum, onları yakalayacağım. <laughs> Yakalayacağım onları. Şimdi hop zıpladım böyle. Hop, hadi dostum, şimdi yukarı çıkarken zıplayacaksın, zıpla. Of süper süper süper. Tamam tamam tamam, bir daha hop zıpla. Of son anda. Vay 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 arkadaşlar. Gittim en uzaktakine zıpla. Ya kafama dikkat et dostum ya. Elim sıkışacak. Hop of, yine çıkamadım. Ne kadar zormuş bu. Of aman dikkat et dostum. Oh, ne yapıyor bu ya? Bana vurup vurup duruyor. Olamaz. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli değil mi arkadaşlar?
Yani hala beğenmeyi unutan varsa son bir kez hatırlatayım bari. Videoyu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Bu tarz çok video var. Oyunza kanalına abone olarak bakabilirsiniz. Bildirimleri de açarsınız. İlk videoyu siz izlersiniz. Evet arkadaşlar, bildirimleri de lütfen açmayı unutmayın. İlk videoyu siz izlemiş olursunuz bu sayede. Şimdi bak şöyle şunları ayarlayalım bakalım. Bu neymiş? Aa, bunu hareket ettiriyor. Şöyle yukarı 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 yukarı. Çok güzel. Şimdi biraz sağ sol yapacağım. Sağ sol. Şöyle birazcık şu. Ay yok, bana gelme, bana gelme, ileri git. Ha, çok güzel. Şimdi birazcık sağ sol, sağ sol. Şöyle sol değil sağ. Çok güzel. Tamam, böyle bırakalım ya. Daha sonra bir işimize yarar. <laughs> Şimdi etrafı biraz daha araştıralım. Gerçekten harika bir yer burası ya. Her tarafını gezmek istiyorum resmen. Aa, burası bir ormanlık alan yapmışlar buraya. Ve kalenin çıkışı işte burada. Bence burasına saklanırsam, burada kendime bir küçük bir alan bulursam bence sonsuza kadar burada saklanabilirim Hello Neighbor'dan. Bakalım buralarda başka neler varmış. Wow, çok güzel, çok güzel. Bayağı yükseklere çıkabiliyoruz buradan. Bakalım. Aa, pervane. Bakın burada yel değirmeni var arkadaşlar. Buralarda da saklanabiliriz. İnanamıyorum, gondol bile varmış. Gerçekten çok sevdim ben burayı ya. Bakalım. Wow, gondol Luna Park'ta olur arkadaşlar. Şu an burası da Luna Park gibi. Şuradan da geçiş var, buradan da geçiş var. Wow, ne tarafa gitsek acaba? Evet, gondollara doğru gidelim arkadaşlar. Gerçekten harika ama süper eğlenceli bir oyun oldu. Şimdiden videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.